Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Kabadayı. Anadolu'da gezimiz devam ediyor.
Bayram bunu anladım, hep koyun yatardık.
Neredeyiz? Ee, Taşağıl'ın Yabırlar Mahallesi'ndeyiz. Ereğli'ye bağlı. Konya Ereğli arkadaşlar. Arkadaşlar şurada traktör remorku görüyorsunuz. Üzerinde gölle gölle bulgur burada.
Bak biz gidelim.
Ne oluyor arkadaşlar? Bak Anadolu kadınları burada, bak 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 bak. Burada arkadaşlar kurutuluyor. Dur bir Anadolu kadınına soralım. Sizi tanıyalım efendim.
Tanı beni.
Seni tanıdım, Kezban Bayır.
Bayır. Evet.
Kezban abla, bu sen bu gölleyi niye buraya e, arabanın üstüne böyle
Yerde kuş kurt pis etmesin diye arabanın üstünü yıkadım, arabanın üstüne serdim.
serdin değil mi? Bu ne olacak bu gölle?
He. Şimdi kaldıracağım, toplayacağım, içini de temizleyeceğim.
Hı hı.
Şeye vereceğim, kıracak, kışın bulgur pilavı pişireceğim.
Bulgur pilavının kökeni bu mu?
He, bu bulgur. Fabrikanınkını sevmiyorum. Fabrikadan alıyoruz da. O hoşuma gidiyor.
Yani sen e, kendi ellerinle yapıyorsun.
Elimle yaptım. Bir de aktaracağım böyle tahtanın üstünden. He, içinde çörünü çöpünü alacağım.
Tahtanın üzerinde aktaracaksın.
İçinde pislik var her türlü.
Ondan sonra saracağım, şey kıracak fabrikası.
Evet.
Bulgur olarak bana gelecek.
Onu bir de üfüreceksin, içini temizleyeceksin.
O, he, temizleyeceğim, savuracağım, buraya getireceğim, içini savuracağım, temizleyeceğim. Onu.
Biz, bize bazen pilav yapıyordun. Bundan mı yapıyordun?
Vallahi bundan yapıyordum.
Vallahi helal olsun.
<laughs> Kışın gel de götür de sen de yok koçum.
Arkadaşlar. De, gördün mü bak ya, sağ olasın.
Ha sen de işte. <laughs> Daha şimdi savruk olsa vallahi katarım götüreyim.
Arkadaşlar Anadolu kadını böyle. Yo yo sağ ol sağ ol. Da bunu bunu bu daha e, birinci işlemi bu.
Savruk değil, daha kırılacak. Kırılacak. Ha, bu temizlenecek.
Pardon, ikinci işlemi.
Bak içinde şu arpalar alınacak içinden.
Kaynatılmış, seriliyor, kuruma işlemi arkadaşlar.
Çörü çöpü alınacak.
Evet.
Ondan sonra gidecek fabrikasında kırılacak, geri bana gelecek. Savurup temizleyeceğim, kepeğini alacağım.
Şurada bir adam var, bir görüşeyim dur. Sağ ol, ben seni anladım.
Sana dedim Mehmet abi.
Şöyle gel abi.
Mehmet abi.
Abi sizin ikinizin yakınlık derecesini öğrenebilir miyim?
Sana dedim, bana yaklaş Mehmet.
İkinizin.
Hala dayı çocukları.
Hala dayı çocukları.
Başka?
Başka yok.
Kaynatam halamın oğlu.
Kendim evliyiz.
Yani siz evli falan değilsiniz değil mi? Sadece hala dayı çocukları mısınız?
Yo yo, hem evliyiz hem hala dayı çocuklarıyız.
<laughs>
Kaç senedir evlisiniz?
Kaç senelik mi?
bin dokuz yüz altmış beş. Şey altmış iki.
Anam anam maş. Şimdi yani bu da yirmi beş olursa kaç sene oluyor? Tam altmış sene.
Nereden olacak, ben kurban olsunlar, ben sağlamım da ondan o.
Vay be! Ar Arkadaşlar altmış sene bir evli insana mutlu musunuz diye sorulmaz, ayıp olur.
Mutluyuz.
altmış ya, ya altmış yıldır evliler.
Vallahi mutluyuz. Biz bazı
Arkadaşlar Mehmet abi bu gölleyi hep Kezban aba mı yapıyor burada?
ikimiz ikimiz.
İkimiz yapıyoruz, ikimiz. Yalnız elin, elin şapırtısı olmaz.
Olmaz değil mi? <laughs> Yalın.
Buraya Mehmet amcam çıkardı. Ben de getirdim de ben çıkaramam. Dizlerim kaldırmıyor.
Öyle mi?
Ee,
Çok güzel. Helal olsun. Bulguru da buraya sermişler. Mehmet abi orada bir traktör var. Sen mi aldın onu?
Ben aldım.
Bir gel bir traktöre bir bakalım. Gel Mehmet abi. Arkadaşlar traktörün yanına gidiyoruz. Mehmet abinin traktörü var. Mehmet abi şu traktörü. Arkadaşlar traktörü önce tanıtayım.
Traktör bu. Bu traktörü hangi sene aldın abi?
bin dokuz yüz seksen ikide aldım. seksen model.
seksen model, hemen hemen sıfıra yakın almışsın.
seksen ikide aldım.
Bu seksen ikide aldığın bu traktör o zaman kaç oluyor? kırk, kırk, kırk iki sene oluyor.
Heh.
kırk iki senedir sende.
Ben de.
Hiç arıza yaptın mı Mehmet abi?
Ya bunların arızı, arızı eksik olmaz vasıtanın. Vasıtası arızasız, arızasız vasıta olur mu?
Olmaz. Mecbur olacak.
Olmaz. Ha, mecbur olacak.
Ee, yani bu işini görüyor mu senin?
Oo, köyün işini gör, köyün, köyün.
Öyle mi ya?
Tabii.
Peki marşa basınca çalışıyor mu bu?
Çalışıyor.
Arkadaşlar vallahi bak bir dakika geldik bak dışarıdan geldik, herhangi bir şey falan yok.
Heh.
Kontak anahtarı bile üzerinde ya. Eğer çalışıyorsa bu.
Şey,
Ya şu bir dur bakalım Mehmet abi. Bakacak, dur bakalım Mehmet abi ne yapacak?
çalış, çalıştıracağım, dur.
Binebilin mi Mehmet abi? Abi geceleri saymazsak kırk iki idi değil mi senin yaş? Hop maşallah. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Mehmet abi bizim için çıktı. Bakalım ne yapacak. Arkadaşlar.
Çalıştıracak motoru.
Evet. Of. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Takır takır çalıştı. Mehmet abi bunun sesi insana bir haz veriyor mu böyle? Ne, ne hissediyorsun mesela çalıştırınca şöyle? <laughs> Gayet güzel değil mi?
Abi güzel ya. Bu var ya, fabrikadan çıktı sesi bu.
Bu, bu sese sen hayran oluyorsun. Bu sesi hep duymak istiyorsun.
Tabii.
Bir ara gazı yap abi. Bir gaz ver bakayım. Gaz verip. Of. Oo. Evet, stop edelim Mehmet abi. Ne ses be. Değil mi?
Güzel sesi var bu motorun.
İnsan dinleni veriyor abi ya.
Tabii.
Değil mi? Arkadaşlar, boş verin teknolojiyi. Kendi yaşadıklarımıza bakalım.
Tabii.
Efendim filan yerde şöyle bir şey çıkmış. Ya boş ver, mutluluk insanın yaşadıklarıdır arkadaşlar.
Ya şimdi şöyle, şöyle bir şey var.
Mehmet abi ne diyor? Ben bu sesi duydum mu bayılıyorum diyor. Bitti mesela.
İnsanoğlu aya çıkmış, yıldıza çıkmış. Benim için sıfır.
Beni o mutlu etmez diyorsun.
Ha.
Beni şu ses
Ben oraya çıkamayacağıma göre bu motor benim için ne mutlu.
diyorsun.
Diyorum tabii.
Duydunuz arkadaşlar. Mehmet abim çok sağ olasın. Ee, bunu yayınlıyoruz Mehmet abi.
Tabii.
Konuşmanızı yayınlıyoruz. Kendine iyi bak, hakkını helal et.
Ali aya çıkmış, Veli yıldıza çıkmış, beni ilgilendirmez.
Diyorsun.
Ben motorumuna tarlamda çalıştığımı bilirim.
Seni tanıyanlara bir son sözün var mı?
Yok <laughs> abi yok, boş ver.
<laughs> Herkese selamlar.
Herkese selamlar. Onlar da benim gibi çalışsın, kazansın.
O kadar.
Devlete göz dikmesinler. Devlete göz dikti mi hayat gelmez.
Herkes kendi başına düşen işi yapacak, çalışacak, üretecek.
Hayat, hayatta devletten ben şu kadar yardım beklemedim, beklemem de.
Kendim çalışıyorum diyorsun.
Kendim çalıştım, kendim kazandım.
Teşekkür ederiz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.